Merhabalar. Bugünkü tarifimiz domates suyu çorbası. Tenceremize sıvı yağımızı alıyoruz. Unu ekleyip beyaz olarak kavuruyoruz. Rengini çok koyulaştırmayın. Sürekli karıştırıyoruz. Her yeri aynı renkte olsun diye. Biraz kavrulduktan sonra domates ve biber salçamızı ekliyoruz. Tekrar karıştırıp kavuruyoruz. Güzelce özleşene kadar karıştırarak kavuruyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz domates konservemizin suyunu koyuyoruz. Kışlık domateslerimizi hazırlarken alta süzülen sularını zayi etmedik ve onu da domates suyu konservesi yaptık. Şimdi onu kullanıyoruz. Yemeğimize bir su bardağı sıcak su ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Kıvam aldığını göreceksiniz. Ardından tel şehriyemizi ekliyoruz. Bu tamamen isteğe bağlı. Eklemeye de bilirsiniz. Biraz kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz ve sıcak olarak servis ediyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun.